Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Bugün sizlere iki renkli bir model göstereceğim. İpim Nako pırlanta, üç numara tığ kullanıyorum. Hemen başlayalım. Hemen sihirli ilmek atıyoruz. İçinden geçiriyoruz iki kere ipin. Bunu yapmamızın amacı ortasının deliği daha küçük olsun. Hemen iki tane başını almadan sık iğne yapıyoruz. Sonra başını alarak iki çekerek trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bunu bırakıyoruz. Ben turuncuyla ve sarıyla yapıyorum. Hemen turuncuya başlayalım. bir, iki. Başını alıp iki çekerek bir, iki. Modelimizin ortası oldu. İpimizi çekip hemen düğüm atalım ipimize açılmasın. Güzel bir model yapmanızı tavsiye ederim. Hemen başlayalım. Sarıyla başlayalım. İki tane başı trabzan yapmıştık ikili çekerek. Şimdi tekrar iki tane hemen turuncunun yaptığımız sık iğnenin tepesinden yine iki çekerek iki tane trabzan yapıyoruz. Aynı yere bir tane daha yapıyoruz. Sonra üç çekerek iki trabzan yapıyoruz. bir, iki. Şimdi turuncuyu yapalım aynı işlemi. Hemen başındaki sık iğneye iki çekerek bir, iki. Aynı yere bir tane daha.
Şimdi üç çekerek aynı yere tekrar göbeğimiz böyle. Şimdi yanındakine iki tane yuvarlak bir model olacak. iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi sarıyı yine üç çekerek bir, iki, tekrar bir, iki, bir, iki. Bu iki çekmeleri bu turuncu başladığımız yere kadar geleceğiz. Bu turuncuyu da bu sarı başladığımız yere kadar geleceğiz. Aynı yere iki tane trabzanlı sıramız bu. Turuncunun karşısına geldik. İki çekmelerimiz bitti. Şimdi turuncuyu yapıyoruz aynı şekilde. Onu da sarının başlama yerine kadar geliyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bir, iki, bir, iki. İkisi de başlama yerlerine geldi. Karıştırmamak için çatal iğne yapabiliriz başlama yerlerine. Başlama yerlerine kadar çift gidiyoruz hep. Bakın tam ortaladık. Şimdi bir tane tek, iki tane çift yapıyoruz. Bir, şimdi iki. Bir, iki, bir, bir, iki. Modelimiz bu şekilde büyüyüp gidiyor. Yuvarlak bir model oluyor. Bir, bir, iki, bir, bir, iki. Bakın hep bir, iki, bir tane, bir tane. Buraya kadar tam turuncunun tepesine kadar aynı işlemi yapacağız. Sonra aynı işlemi turuncuda, turuncu iple buraya kadar yapacağız.
Şimdi turuncu. Onu da bu çatal iğnenin arka tarafındaki yere kadar aynı. Bir tane tek, iki tane çift. Bir tane tek, iki tane çift. Bu burada bir, bir tane tek, iki çift yaptık. Burada bitti. Şimdi turuncuyu da buraya kadar yaptığımızı farz edersek. Şimdi iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Bir, iki. İki tane çift. Yani aynı yere batıyoruz iki tane derken. İki tane tek, bir tane çift. Bir, iki. Şimdi çift. Yarım yarım gidiyor yani. Bunu da aynı şekilde buraya kadar geldikten sonra buradan sonrasını iki tek, bir tane çift yaparak buraya kadar geliyoruz. Sonrasında bu sefer de üç tane tek yapıp bir tane çift yapıyoruz. Yani böyle böyle birer sıra birer sıra artırmış oluyoruz. Şimdi turuncuyu yapıp gelince buradan itibaren, bu başlama yerinden itibaren Bir tane çift, üç tane tek trabzan. Yani şunlardan üç tane yapıyoruz. Bir sıra sonrasında dört yapıyoruz. Öyle öyle modelimiz büyüyor hanımlar. Anlamışsınızdır herhalde. Su, supla yapıyorum. Bardak altlığı da olabilir, nihale de olabilir. Böyle ben yaptım. Bitimini de göstereyim sizlere. Bunu biraz daha büyüteceğim ama sizlere göstermek adına yapayım. Tam geldiğim, ben başına geldim. Bakın buranın başına geldim. Şimdi iki doluyor, tek doluyorum, iki çekiyorum. İki kere çekiyorum. Üç tane bundan yapıyorum. Sonra üç tane sık iğne. Bir, iki, üç tane sık iğne yapıp bitiriyoruz. Bu tarafta da göstereyim. iki çekiyoruz. üç tane. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Suplamız bitmiş oluyor. Bakın. Aralarda hep çiftleri, çiftlerin arasında birer, her sırada birer trabzan artırarak büyüttüm ben. Yarım sırada değişiyor yerler. Bakın böyle. Bunu da üç yaptım. Yani güzel bir model. Özellikle şimdi artık sevgililer günü geliyor. Şık, değişik sofralar kurmak isterseniz değişik bir model. Bu biraz daha büyümesi gerekiyor tabii ki. Ben sizlere göstermek için böyle kestim hemen. Şimdiden yapın. Sevgililer gününüzde eşinize, sevdiğinize, sevdiklerinize şık sofralar kurarsınız. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Beğenilerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Kanalım çok yeni. Destek olursanız sevinirim. Yaptığım işleri beğeniyorsunuzdur inşallah. Elimden geldiğince yardımcı olmaya, fikir vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.